Uykumdan yengeç burcu olarak gece yastığım kafamdan kaymış, boynum tutulmuş, yastığıma trip atarak uyanıyorum ama ben bilirim o yastıktan alacağım intikamı. Düzen çok severim ama eğer başkası yapıyorsa, işleri ben yapıyorsam dağınık kalsa da olur, hiç önemli değil. Gerginliğimi atayım diye spora geliyorum. Yalandan iki yürürken durup durup bir çocuğun bana baktığını fark ediyorum. Karşı cinsten biri bana bakınca beni bir anksiyete, bir panik atak, bir bir şey tutuyor. Ya ne bakıp duruyorsun oğlum? Ben birini sevince zaten on yılda önce unutuyorum. Madem çok istiyorsun git babamdan iste beni. Evleneceksen gel hadi yallah, hiç uğraşamam. on yıllık demişken bana bir arabesk perileri geliyor. Salonda küçük çaplı bir dram yaşıyorum. Sonra özel seansıma gidiyorum. Diğer müşteriye çay ister misin diye sorulup bana asla sorulmuyor. Dünyanın en tehlikeli burcu olmanın hakkını verip CİMER'e şikayet ediyorum. Oh canıma değsin. Sonra ablama geliyorum. Bütün neşem ve enerjimle ablamla güzel güzel sohbet ederken birdenbire ablamın geçmişte bana yaptıkları aklıma geliyor. Küçükken hep benim saçım başımı yoluyordu. Hep travmalarımın sebebi oldu. Kavga çıkartıp küsüp gidiyorum. Arkamdan geçmişte yaşamayı bırak ve geri zekalı diyor. Sen bırak kolaysa. Sonra yardıma muhtaç bir kadın ve çocuk görüyorum. Tabii ki içim parçalanıyor. Bütün ihtiyaçlarını alıyorum. Ceplerine de paralarını koyuyorum. Vicdanım rahat giderken Allah belanı vermesin, kadın paramı çalmış. Bir kere de vicdanımdan vurmayın be. Dünyanın en iyi arkadaşım, arkadaşlarım çok şanslı. Çeşit çeşit yemekler hazırlayıp onları yemeğe çağırıyorum ama bir tanesi yemeğe tok gelmiş. Ben bu kadar yemek yapayım sen tok gel. Geri zekalı, kapının önüne koyuyorum tabii ki. Kimseyi üzmem ama canım sıkanın da canını